Herkese merhabalar. Bugün kedimizin bizi çok sevip bize bağlanmasını sağlayacak beş basit tüyo ile geldim. Hemen hızlıca başlıyorum. Birincisi çok kolay. Kedinin kalbine giden yol midesinden geçer. O yüzden kedimize sağlıklı besinler vermemiz, onun iyi, doğru zamanında besleniyor olduğuna dikkat etmemiz çok önemli. Eğer kedimiz serbest besleniyorsa, yani mama kabında her zaman mama varsa, mama kabının temiz olması ve mama kabının her zaman dolu olması, yeterli miktarda mamayla dolu olması yeterli olacaktır. Eğer kedimizi belli bir saatte besliyorsak, o saati kaçırmıyor olmamız, yani kediciğimizi aç bırakmıyor olmamız, aman şimdi ben dışarıdayım, üç saat sonra gitsem de olur, ne olacak demiyor olmamız <laughs> lazım. Düzenli saatlerini çok şaşmıyor olmamız lazım. Çünkü bu kediler saat gibi, dakik. Saatin baya baya saat mevhumları, zaman mevhumları var. Bir de ne olursa olsun tabii ki acıkıyor. Aç aç beklemek de çok adil değil bir minik kedicik için. Tabii bunu başta da söyledim. Mamanın kaliteli olması, proteinin yüksek olması, yani biliyorsunuz bu kediler et obur, et miktarının yüksek olması önemli, dikkat edilmesi gereken bir nokta. Şimdi hemen hızlıca ikinciye geçiyorum. Evimizi kedimize biraz uygun hale getirmemiz lazım. Sonuçta bu evi kediyle paylaşıyoruz ve kedinin de keyif alacağı şeyleri eve koyuyor olmamız lazım ki kedimiz de yaşadığı ortamı biraz benimsesin, biraz daha mutlu olsun. Bunlar nedir? Aslında oldukça basit şeyler. Birincisi, özellikle dışarıyı gözleyebiliyorsa camın kenarında dışarıyı seyredebileceği yerlerinin olması. Mümkünse her camın önüne. Böyle bir kedi ağacı olabilir, kedi evi olabilir. Özellikle bunu kediler daha çok tercih ediyor. Çünkü hem saklanma alanı var içinde hem de yukarı çıkıp etrafı gözleyebileceği bir yer var. Bunun dışında basitçe kaloriferin üzerine bir minder de koyabiliriz. Kedimiz o minderden dışarıyı rahat rahat seyreder. Veya bir masa varsa pencerenin yakında onun üzerine kedimizin yatağını koyabiliriz. Mesela Lola'nın öyle bir kaptan köşkü vardı. Geçenlerde Lola'nın elinden aldım orayı. Bütün bitkileri oraya koydum güneş görsünler diye. O yüzden Lola'ya şu anda ikinci bir yer borcum var. Çünkü aslında bütün pencerelerden Lola dışarıyı görebiliyor. İşte bir pencereyi elinden aldım onun. <laughs> Borcumu bir şekilde ödeyeceğim. Bunun dışında kedilerin girebileceği, saklanabileceği, yatabileceği küçük yerlere de ihtiyaç var. Bunun için bir kedi evi olabilir, bir çadır olabilir. En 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 kolayı karton bir kutu olabilir. Çünkü biliyorsunuz küçük yerlere girmeyi, oraya saklanmayı seviyorlar. O yüzden bu şansı onlara verelim. Eğer eviniz büyükse birden fazla tuvalette çok iyi olacaktır. Farklı yerlere konumlandırılmış. Çünkü biliyorsunuz kediler kokulara hassas. Kendi kokusunun, özellikle tuvaletinin kokusunun İki farklı yerde olması onu birazcık daha evde hissettirecektir. Ama tabii ki bu çok kolay bir şey değil, kabul ediyorum. Benim de şu anda Lola'nın mesela iki tuvaleti var. İkisi de banyoda aynı yerde neredeyse yan yana duruyorlar. <laughs> Çünkü Lola'nın tuvaleti eskiyince ikinci yeni bir tuvalet aldım. Eskiyi de yedek diye tutuyordum. Tatillerde falan kullanmak için, hani evde yoksam bir gün iki tuvaleti olsun veya birkaç gün evde yoksam iki tuvaleti olsun diye. Aa, bizimki baktım ikisini de kullanmayı <laughs> seviyor. Bıraktım, şu anda iki tane tuvalet banyoda duruyorlar. Bunun dışında tırmalayabileceği bir yer. Kedilerin tırmalamak en büyük ihtiyacı birkaç sebepten. Birincisi tırnaklarını törpülüyorlar. Üstteki tabakayı törpüleyerek bazen çıkarıyorlar. Hani yerde falan böyle bir kedi tırnağı görürseniz korkmayın. Çünkü tırnakları tabaka tabaka ve törpülerken tabakalar düşebiliyor. Onun dışında kokusunu bırakıyorlar. Kendi evini işaretliyorlar. Bunu doğadaki kediler de yapıyor, evdeki kediler de yapıyor. Burası benim yerim diye işaretliyor. O yüzden tırmalayabileceği bir yer, hatta birkaç yer. Bir de kediler farklı, yani dikey veya yatay yüzeyleri de tırmalamayı sevebiliyor. Birkaç seçenek sunmakta o yüzden fayda var. Yani özetleyecek olursak bunun gibi oyun oynayabileceği, yukarıdan etrafı gözleyebileceği, saklanabileceği yerleri ona sunmamız, evde ona konfor sağlamamız önemli. Şimdi geliyorum hemen üçüncüye. Tabii ki kedimizle oyun oynamamız. Biliyorsunuz bu kediler avcı ve oyun oynayıp enerjilerini atmaları lazım. O yüzden kedimizle oyun oynamamız onun için seni seviyorum demenin en güzel yollarından bir tanesi. Oyun oynarken de kedimizi zorlayarak, korkutarak değil, onun istediği şeyleri karşılıklı keyif alarak oynuyor olmamız lazım. Yani kedi istemiyorsa kolundan, bacağından, kuyruğundan çekip zorla oyun oynatmak onun sevgisini kazanma açısından hiç pratik olmayacaktır. Şimdi geliyorum dördüncü maddeye. Kedimize seni seviyorum demenin en pratik yolu vücut diliyle yapabileceğimiz şekli onun gözlerine bakıp yavaş yavaş gözlerimizi açıp kapatarak. Ama burada önemli olan gözlerimizi kedinin gözlerine dikmeden bunu yapıyor olmamız. Çünkü kediler avlarını yakalayacakları zaman gözlerini onun üzerine dikip ona bakıp fokus oluyorlar. Biz de kedimizin gözlerinin içine böyle dik dik bakarsak aynı şeyi düşünecek. Ah, bana fokus oldu, beni avlayacak. O yüzden gözlerimizi gözüne dikmiyoruz. Ne yapıyoruz? Bakıyoruz gözlerine ve yavaşça kapatıyoruz. Seni seviyorum. Seni seviyorum temposunda olabilir. Yani bakıp gözümüzü dikmeden sadece bakıp seni seviyorum şeklinde gözümüzü açıp kapatabiliriz. Bu da bu arada ne anlama geliyor? Aslında çok bariz bir mesaj veriyor. Şimdi avcı kediler diğer canlıların önünde gözünü açıp kapatmıyor. Çünkü gözünü kapatmak ne demek? Ben bütün gardımı düşürdüm, sen bana istediğin gibi saldırabilirsin demek. Yani biz onun karşısında gözümüzü kapattığımız takdirde bu ne demek oluyor? Ben sana güveniyorum. Bak karşına gözümü kapatıyorum. Senin bana herhangi bir şey yapmayacağını bildiğim için rahatım senin yanında demek. Bu mesajı veriyoruz kedimize.
Bu arada bunu başka videoda daha söylemiştim. Kedinizin karşısına gözünüzü kapatın, seni seviyorum mesajını verin diye. Gelen yorumlarda abla kedimin karşısına gözümü kapattım, bana pati attı, tek gözüm bantlı, şu anda tek gözle yazıyorum. <laughs> O yüzden dikkatli olun. Söylediğim gibi, başta da söylediğim gibi gözünüzü dikmeden bunu yapın. Önce biraz uzakta deneyin. Kedinizin dibine girip böyle burnuna burnunuzu dayayıp yapmayın. <laughs> Şimdi geliyorum son maddeye, beşinci maddeye. Kedimizi veterinere götürmek. Şimdi diyeceksiniz ki kediler veterineri hiç sevmez. Ben niye onu veterinere götürüyorum, beni de sevmeyecek. Kedimiz sağlıksız olursa eğer zaten bizi sevemeyecek. Kedimiz ne kadar sağlıklıysa, ne kadar mutluysa bizi o kadar çok sevebilecek. Bizi o kadar sevme şansı olacak. Bir de özellikle belirteyim, kediler ağrı, sızısı, hastalığını genelde belli etmez. Çünkü av olmaktan korktukları için zayıf yanlarını saklıyorlar. Yani kedimizin hasta olduğunu bizim uzun süre anlamama ihtimalimiz var. Özellikle bu yaşlı kedilerde çok oluyor. Yaşlı kedilerde mesela romatizma oluyor, ağrısı oluyor eklemlerinde ama belli etmiyor, yıllarca anlamayabiliyoruz. O ağrısını çaktırmadan ağrılı ağrılı yaşıyor. Yani o yüzden kedimiz düzenli veterinere götürüp yılda bir muayenesini yaptırırsak, bir hastalığı varsa önceden testi, tedavisini yaptırırsak ağrı çekmeyecek, mutlu olacak ve bizi sevmek için şansı olacak. Ve şimdi geliyorum bonus maddeye. <laughs> Beşinci maddeden sonraki bonus maddesine, bu en kolay madde, kedimizle vakit geçirmemiz lazım. Zaten oyun oynadık biliyorum ama oyun oynama dışında da kedimizle vakit geçiriyor olmamız lazım. Beraber bir şeyler paylaşıyor olmamız lazım. Bu da aslında çok çok basit. Kolayca örnekler vereyim. Mesela koltukta yan yana oturuyor olmamız, istiyorsa onu seviyor olmamız, birlikte vakit geçiriyor olmamız kedimizi çok mutlu edecektir. Mesela Lola ile benden örnek vereyim. Lola taranmayı çok sevdiği için bizim onunla geçirdiğimiz en kaliteli vakitler benim onu taradığım zamanlar. İkincisi de ben bu koltukta oturduğumda Lola genelde yanıma gelir. Şu anda içeride uyuyor, o yüzden gelmedi. Lola genelde yanıma gelir, kendisini sevdirir. Burada yastıktan ben ona çadır yaparım, onun içine girer. Battaniyeyi açarım, burada genelde bir battaniye de oluyor. Battaniyeyi açarım, onun içine girer. Bir bana sırnaşır, bir orada yatar. Böyle yanımda takılır özetleyecek olursak. O da bizim birlikte geçirdiğimiz kaliteli vakit anlamına geliyor. Yani kedinize vakit ayırmanız onun sizle bağ kurmasına yardımcı olacaktır. Bu arada birinci maddede mama dedim ya, kediler ona mamayı kim verirse onu daha kolay benimsiyor. Bu da bir taktik olsun, tüyo olsun. Kedinizin mamasını siz verirseniz, eğer seviyorsa maltını siz verirseniz, arada sırada ödül şekerini yine siz verirseniz biraz daha favorisi olma ihtimaliniz artıyor, belirteyim. Evet, böylece videomuzun sonuna gelmiş olduk. Hepinize çok güzel bir gün diliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.